Medyatik Boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi balkon çıkmalarını yapıyoruz ama belimiz, mıhınımız ağrıdan kımıldayamıyoruz. Bunları boyamak çok zor. Alttan boyuyoruz. Üstten boyanmıyor, kaçak oluyor. Burayı da buradan boyuyoruz. Böyle inşallah bugün düzgün çıkar da bir daha yarın boyamak istemez. Boyadıktan sonra bir bakacağız bakalım nasıl oluyor. Evet, Medyatik Boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi balkonlarımızın alınlarının grilerini vuruyoruz. Bunu fırçayla vurmaktaki sebebimiz alttaki boya kireç bazen olduğu için ruleye toplayıp geliyor. O yüzden bu şekilde fırçayla vuruyoruz ki <clears throat> ruleye toplanıp gelmesin diye. Allah'ın izniyle görüldüğü gibi cephemizi bitirmiş vaziyetteyiz. Ondan sonra işimiz ayna çal çal oyna demişler. Daha sonra demirleri boyayacağız. Bu görünen demirler de boyanacak. Evet. Medyatik Boyacı haberler izlediğiniz için teşekkür ederiz. Medyatik Boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi balkonlarımızın çıkmalarının gri boyalarını da vurduk. Şu aşağıda üç balkonumuz kaldı. Şu köşeye tamirat yaptım. Biraz çekmesini bekliyorum. Vallahi süper oldu. Eskisinden çok çok güzel oldu. Harikulade turistik bir otel oldu. Evet, Medyatik Boyacı haberler izlemeye devam ediniz. Bir telefon kadar sizlere yakınız. TikTok'tan, YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan takip ediniz. Medyatik Boyacı haberler.